Bakalım dini sorularla aran nasıl? Sana 3 soru soracağım. 3 üzerinden kaç tane doğru cevapladığını yorumlara yazmayı unutma. Her soruda 5 saniye hakkın var cevaplamak için. Soru 1. Kaç büyük melek vardır? Cevap: 4 büyük melek vardır. Soru 2. Vahiy indiren melek hangisidir? Cevap: Cebrail aleyhisselam. Son soruya geçmeden önce abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Her gün böyle içerik paylaşacağım. Şimdiden destekleriniz için sağ olun. Soru 3. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem amcası hem de süt kardeşi olan sahabe kimdir? Cevap: Hazreti Hamza radıyallahu anh. Abone olmayı unutma. Her gün yeni video paylaşıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.